Şu anda şey oldu. Aa, başladık. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Hayırlı yolculuklar.
Şöyle. <laughs> Hayırlı yolculuklar, evet.
Tekerine taş değmesin ya.
Eyvallah brom. Eyvallah.
Değerse de yapacak bir şey yok. <laughs>
Dur ben daldım, ışıkları açmadan gidiyorum.
Aman diyeyim aman diyeyim. Trafik polisi ceza yazar bak.
<laughs> Uzunlar mı yakıp ben de yok değilmiş. Şöyle sağ.
Bir an dedim bariyere götürecek.
<laughs> O çift şöyle biraz genişten almam gerekiyor. Aa, şeye alışamadım henüz biraz.
Alışırsın. Rahat ol.
Sola dönmeye hazırlanın.
En zevkli şey de zaten çift dorse.
Sola dön.
İkidir çift dorse alıyoruz. Kötü oldu o.
Niye lan, güzel para verir. Öyle düşünme.
Şimdi şu iki kamerasından bakalım. Sağda solda gelen var mı? Temiz gözüküyor. Gidelim bakalım.
Kankam bunu sen iç kamerasına da yapabilirsin.
Oluyor mu ki öyle? <laughs> Tabii.
<laughs> Sağ klik basılı tutarak yapabilirsin.
Oyunu çok...
O her, her şey için geçerli o.
Aa, anladım.
Yeni yeni öğreniyorsun ya.
Evet, evet şeyle oynamayı yeni öğreniyorum da. Biraz şu mouse şöyle düzelteyim. Ha, tamam.
Ayıptır söylemesi, girişi ne zaman yapacağız?
Mouse
<laughs>
yaptım ki ben zaten.
Ne zaman yaptın? <laughs>
<laughs>
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Adam bizi daha şey bile yapmıyor ya. Hoş geldin de demiyor. Ben gidiyorum ya.
Evet, tekrar hoş tekrar hoş geldiniz arkadaşlar o zaman.
Ben soldan gidiyorum ya.
Uzun zamandır kanalda video çekmiyor idik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Çok çok uzun zamandır.
Evet. Şöyle muhabbetli sohbetli bir açılış yapalım dedik.
Hadi biz de hadi yana.
Tabii şu an iki kişiyiz tabii ki. Gelirseniz güzel bir konvoy yaparız yani. Şu an iki kişiyiz. Selektör mü yaptın sen az önce? <laughs>
Yok ya.
Bak, bak yok ya derken de yapıyor ya. Kardeş hayırdır sen ya?
La gel la buraya. Levye sana bir kafana bir geçireyim. Gel la buraya.
<laughs> İki tane, iki tane araba yan yana, şuna bak.
Düz ilerleyin.
Akrabalar herhalde.
Akrabalar. <laughs> Beraber birbirlerine mi çiftleşmişler?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Hocam yani. Ula ula ula.
<laughs> İyi hadi bakalım.
A-
Videonun ilk kalbini ben atacağım.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
aynı anda sinyal veriyorlar. Aynı anda gidiyorlar. Yollar ayrıldı. Aga be. Fast,
Ah be.
Soldan devam edin.
Fast and Furious sahnesi gibi oldu.
Aga be.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Aga be.
Ama lütfen birisi Japon birisi Amerikandı yani lütfen yani.
<laughs> Aslında şu sa- sağ sol sinyal vermeyi de mouse dört, mouse beşe falan alayım.
Ama iki
Daha pratik olur. Elim çünkü yanlışlıkla mikrofona vuracağım diye korkuyorum.
bazıları. Ben Q ve E'yi atadım ya. Erratoğlu.
O da olabilir, evet. Geç,
Hemşerim arkadan tır geliyor bak geç canım geç.
geç hocam geç.
Ben geçtim geç geç.
Şöyle sola sinyal vererek.
Sıkıntı yok ya polise ihbar etmem seni.
<laughs>
Soldan devam edin.
Bu oyunun en sevdiğim yanı da gerçekçi olması ya. Her şeyin. Simülasyonu gerçekçi yapabilmesi mükemmel.
Yani öb- öbür türlü zaten yani pek tabii tercih meselesi bu ama en keyiflisi böyle ya.
Soldan devam edin.
Abi yani hız yapacaksan git Forza Horizon oyna, ne bileyim Need for Speed oyna.
Assetto Corsa oyunu.
Yani tır alıp iki yüz basmak nedir ya? <laughs>
Öyle yapan çok fazla adam.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Aynen öyle ya. Bak böyle daha keyifli. Arkaya mesela türkü açmak isterim şu an.
Sağ çıkışı kullanın.
Ama video telifleri olduğu için
Ama telif yersin. Nereye gidiyorsun? Aa dur ben mi yanlış gidiyorum?
yok yok benim buraya gösteriyor. Yükler şirket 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 olarak farklı mı acaba?
Ha, ben yanlış ben yanlış gittim. <laughs> Yok yok ben yanlış yoldan gittim. Sen sağ şeridi kapattığın için.
Oho hocam. Hocam yani biraz kontrol ya.
Sıkıntı yok ileriden dönüp gelirim. Diyeceğim de çok <laughs> uzun dönerimiz var.
Evet evet evet. Buradan da sağa gideceğiz. Ben şöyle sağa doğru.
Sağdan
Geri geri gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Biraz yavaşlayayım ben olmadı. Sen yetişirsin bana.
Fark etmez. Aa, arkadan bir tane mükemmel bir N P C şovu yedim. Adam acımadı vurdu bana ha.
Arkada ne? Oho. Acaba arkadan böyle şey sesleri geliyor mu ya? Klavye tuşları sesi geliyor mu acaba? Arada W, W'ye basıyorum çünkü S'ye basıyorum.
Yani şu an mikrofon üzerinden sesin gelmiyor. Ama yok. Oyun içerisinden algılıyorsa onu bilemem.
Acaba şu an video kaydı olayım ondan da şüpheliyim.
Boş ver biz konuşmamızı yapalım, sohbetimizi edelim, biz eğlencemize bakalım.
Eh, Şimdi ben kapatmadan da kapatmıyoruz sinyali ha. Normalde direksiyonu çevirince şey yapıyor da.
O ayarlasaydık ya.
Fakat benim mouse'da mouse başı falan almam lazım. <laughs> Çünkü basarken araç sola, sağa sola doğru gidebiliyor. Uf, gece yolculuğu da ne güzel gider şimdi ha.
Ama söylesene de tek bir suçu var ya.
Ah, ah, ah bir video olmasaydı şurada bir türkü patlatsaydık be. <laughs> Hocam be.
Türkü çaldığını şey hayal ederim böyle.
Darariririri. <laughs> Dararitti. Böyle.
Tabii oradan.
Şurada bir Neşet Baba, Engin Nurşani, Müslüm Baba.
Oy. Sen de iyice efkara bağlayacaksın bize. Ha.
<laughs> Ah canım çekti şu an vallahi.
Hemen
Videodan sonra bir dinlesek mi ne yapsak acaba?
biraz kız.
<laughs>
Tamam yani bu kadar çok seviyorsun da ya her tür sürdüğümüz zaman da efkar mı patlatacağız ya?
Abi başka türlü tadı çıkmıyor. <laughs>
Ya çıkarttırırım ya.
Hadi hocam sen de yetiş bize be.
Kaçta gidiyor hemşerim? Hayırdır?
elli beşte gidiyorum hemşerim. Hayırdır yani.
E, elli beşe gidiyormuş. doksandan sana yetişemiyorum ya.
Yani o senin suçun olsun. <laughs>
Basın beyefendi basın bak adamları da zaten şey yapmışsınız. Bak sol tarafta adam geçemiyor.
Heh.
Yavaş gidiyor. Kaç kilometre? doksan kilometre hızı var. Geldim hemşerim ya. Allah adam önüne kırmaya gidiyor.
Önüme kırdı la.
Bak şu önümdeki Skodacıyı da sen önüne kırıyor.
Hocam
Gidemiyorum. Lan niye fren basıyor bu?
fren basmadım ki.
Yok yok önümdeki manyak fren basıyor.
<laughs> Yapıyorlar N P C'ler ya arada.
Sen mi kodladın bunları doğru söyle.
Sunucu sıra kuran sensin brom yani.
Yalan konuşma sensindir kesin. <laughs>
<laughs> Yani kurucu sensin şu anda. Bilemeyeceğim.
Ulan ya uzun zamandır ben de videoya çıkmamıştım biliyor musun? Bir yıl oldu benim de.
Aga be. Aa bak senin yüzünden yine drop yedik.
Oho her şey benim yüzümden mi arkadaş?
Yani.
Yani sunucuya giren çıkanların hiçbirinin suçu yok yani.
<laughs>
<laughs> Sadece benim suçum.
Aynen öyle baba.
Senin bir ben bir icabına bakacağım da. Önümde araba durdu.
Abi iş inşallah video kaydı devam ediyordur ya. Yoksa çok üzülürüm.
Uyarı da mı vermiyordu?
Yok yani kapattım falan yani video kaydı iptal oldu. Yani şey sonlandı falan gibisine şey yapmıyor.
Arkana geçeceğim korkuyorum bir anda fren basacağım diye.
Yok canım niye fren basayım ya?
Bak ya emniyet şeridine ortalayıp gidiyor manyak ya.
Ama olması gerektiği gibi gidiyorum işte, Allah Allah. Bir şeridimde kaldım gidiyorum işte.
Alo yüz on iki polis mi?
<laughs> Oyunun sesi acaba çok mu yüksek ya? Ya da yeterli herhalde ya.
Onu videodan sonra görürsün ya, eğer yüksekse bundan sonraki videolarda kısarsın.
Yani be- belki de belki belki de benim e, kulaklığımın kalitesinden dolayı ben iyi alıyorumdur.
Vay bir de bu kadar da bonkörüm diyorsun ha. Hemşerim.
Geçenlerde ark- arkadaşlar bota, bottan müzik açtılar. Yüzde bire getirdim, hala bana yüksek geliyor. Daha sonra Windows'un kendi e, ses ayarlarından Discord'un sesini kapat, e, kıstım. O şekilde kısık sesle şarkı dinledim yani.
<laughs> O kadar o derece net geliyor ve yüksek geliyor ha.
Hı hı.
Yani senin o zaman burada bir zengin olduğunu bir düşünmemiz gerekebilir.
Yok canım, ne zenginliği ya.
Tabii canım.
Arkadan uzunları yakma bak kardeş.
Hadi lan çık lan buraya. Çık lan kenara. Sağ çık sağ.
Şimdi beyzbol sopamı çıkaracağım, şimdi camlarını kıracağım, göreceksin ha.
Beyzbol mu? Biz beyzbol sopası bulunur muyuz? Biz direkt levyeyle dalarız.
Türk müsün sen? <laughs> Türk tırıcı mısın?
Vat- Türk vatandaşıyım ben.
Bende direkt maçe, maçete var kanka. Maçete var bende direkt.
Tamam dur hemencik. E, ben şuradan sol taraftan direkt kayıp gidiyorum.
Hayırdır kardeş, sen bizi mi sollayacaksın?
Yok bizi sollayan zaten solluyor bak. Şehir se seferberliği geçiyor bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bak.
Aleykümselam.
Kim geldi sen kimsin?
Tolga Tolga.
Oo Tolga Bey. Sizi de seferberliğimize bekleriz.
Sunucu adı alayım.
Sonucu adımız aynı beyefendi.
Gene doksan mı?
Y doksan.
Yani
doksanlardayız bugün. Beyefendi dörtlerinizi yakmayın lütfen durmayın. Fren yapmayın.
Dörtlü, dörtlüleri yakmıyorum ki, sen hayali görüyorsun kardeşim.
Yok ya hayali görmüyorum. Görüyormuş gibi yapıyorum <laughs> sadece.
<laughs>
Beyefendi çok yavaş gidiyorsunuz bak ya olmadı bak.
E ne yapayım, kendi tırım yok ki benim.
E benimki kendi tırım bu.
O Allah Allah ya, düzgün bir şekilde gidiyorum işte, hız, çok hız yapmadan.
Ne kullanıyorsun sen? Renault Premium mu?
Vol Vol <laughs> yok la şeyler Volvo diyorum.
Sen ben ne Volvo'su Renault Premium kullanıyorum.
Ha, önüme kır istersen.
Aga yalan söyleme.
Dur ben bariyerle iç içe gideyim dur.
<laughs> Bariyeri yala böyle. Sürttür.
Yalayayım mı? Yok ben yalamayı sevmiyorum onu. Öyle söyleme şimdi. Bunun devamında güzel bir cümle kurmak isterim ama Allah belanı ne oluyor lan?
Ne yaptım be?
<laughs> Ne oluyor lan?
Dorse hasar aldım. Arkada
Sen bana tabi dokandırırsan öyle olur.
ben mi dokandırdım? Ben kendi yolumda gidiyorum dümdüz.
Çaktırma. <laughs> Videoda görürsün.
Ne yaptın acaba? Göremedim şu an.
Soldan devam edin.
<laughs>
Biraz fazla yalan.
Ee, abi yani burada her, herkes tırcı olamıyor işte kardeş.
Herkes tırcı olamıyor. <laughs> Allah Allah. Üzerimde giden gelen kimdi acaba?
Eline de... <laughs> Hadi kardeş ben seni bekliyorum.
Sen kırk kilometre hızla git yani olacak.
Şu an saldım, kendi yavaş yavaş hızı düşüyor. Baba dörtlü, dörtlülere yaktı yine.
Gerek yok gerek yok. Bas hacı bas bas.
Selektör yapıyor.
Ben dörtlerimi yakmıyorum. Ben direkt şöyle atıyorum.
Yani dörtlüler dedim yani dörtlüler dedim ya arasında şeydi selektördü de yanlış söyledim.
Arkana bak arkana.
Bak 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 bak.
Yok bir şey.
Sıkıntı yok, devam.
Ya akünün şey şarjı bitmesin biliyor musun? Akü bitmesin.
Akünün şarjı. <laughs> Kardeş hayırdır ya? Hayırdır sen?
Hayır hemşerim hayır.
Sağa çek, sağa çek. <laughs> Hayırdır kardeş?
Tamam. Tamam hemen çekerim.
<laughs> Aa, çek. <laughs> Lan dur.
Ha dururum.
<laughs> Lan atma camdan aşağı. Her dediğimi yapacak mısın sen?
Atlayayım mı? Dur dur bekle.
<laughs> Kardeş hayırdır ya.
Kardeş hayırdır diye adam giriş yapıyor ya. Ben anlamadım bu işi. Ben gidiyorum ya. Tolga Beyciğim sizi de bir şeyden alalım ya. Şirketten alalım. Yan koltuğa oturtalım.
Ya inş inşallah takılmandan dolayı sana çarpmam da.
Şu an inşallah bir sunucuyu bulabilirsem.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
La sağa gidecekmişiz kardeş, niye söylemiyorsun?
Ben önden gidiyorum ya. Yetmez mi? <laughs>
Göko sunucu dolu mu la, gözükmüyor ki.
Dur gözükür.
Ara F, F beş at arada.
Ben F on üç basacağım. Dur lan arkamdan gelme.
Sağ çıkış yapın.
Ne oluyor? Allah. Çok pis drop yiyorum. Heh, tamam güzel.
Abi interneti kötü olan sunucu açmasın kardeş ya.
Oğlum internetle ne alakası var? Bilgisayarla alakası var bunun. Lütfen yani.
<laughs>
İnternetimi götüremem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kim geldi? Hoş geldi.
Hoş bulduk. Neyse.
Kim?
Hüseyin.
Hangi Hüseyinlerdensin? Senin baban kim?
Benim babam boş ver.
Kimlerdensin sen? <laughs>
Yani G T A'cı ben, G T A'cı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şu tabancacı.
Tabancacıymış bak adam.
Hadi kardeş sen burada bize iş mi koyuyorsun şimdi?
Hayır.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Adam bize iş koyuyor bak görüyorsun değil mi? Tabancayla sizin topunuzu topunuzu sıkarım diyor.
Tırını gel de öyle konuşalım. Tırını al gel de öyle konuşalım.
Geleyim.
<laughs>
Getireyim hemen. Adres ver abi, geliyorum.
Adres hemen veriyorum. E, Albeşte'deyiz. Albeşte, Al, nasıl okunuyor?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Albacete.
İngilizce katil oldum ya şu an. Nereye bağlı burası?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Madrid şeyine bağlı herhalde.
Oğlum bu kadar da bilgisiz olunmaz ki. Madrid'den çıkalı çok oldu. <laughs>
Yani o civarlarda. <laughs>
En sonunda Amerikan'da şey yapacağız ya. Buluşacağız Amerika'da.
D L C mi oynuyorsunuz?
Ha.
Yine ben D L C yok ki.
Sağa dönün.
Aga be.
Lan dur ters yöne giriyormuşum. <laughs> Yanlışlıkla ters yöne giriyordum.
Ha.
Kardeş.
D L C olmayan yerde de gideriz bacım.
Hı.
Sağa dönün.
Göko sunucu gözükmüyor. Baho. Göko nereden çıktı ya?
<laughs>
<laughs>
Baho sunucu gözükmüyor Baho.
Oğlum Levi'yi al. Sen de şu Haydar'ını al. Biz bir şunları bir dövmeye gidelim. Nerede oturuyorsun lan? Söyle lan adresi. Aşk adresini ver.
Verdim ya geçen.
Yok oğlum. Şey, e, sanaldaki adresini ver.
Ha. Şey.
İstanbul. İstanbul'da mısın? Git Türkiye'de.
Aynen aynen İstanbul.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İstanbul Beşiktaş. Hacım bak buraya girerken birazcık geniş alman lazım. Bak vallahi zorsa bizim değil içimizden geçerler.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Abi bu oyuna güncelleme gelmiş ya.
Kardeş sen kime ne anlatıyorsun kardeş be?
Bak izlerim seni bak.
Sağa dönün.
<laughs> Kaldırımdan çıkarsa.
<laughs> Büyük konuşmamak lazımdır.
Vallahi şirket sahibine seni şikayet ederim ha.
<laughs>
Şirket sahibine şikayet edeceğim seni. En sonunda o oldu.
Bakalım mouse'la oynarken neler yapacağız.
Kanka yok sunucu gözükmüyor lan.
Başka şeylerle de mi oynuyorsun yoksa?
<laughs> Ne demek istiyorsun kardeş? E ne oldu? Girdim bak. Çok da sıkıntı yapmadı.
Videoda göreceğim. İlk kalbine ben atacağım zaten.
Evet biraz birazcık böyle bir, sürt, bir sürtüşme olmuştur kaldırımla. O da olacak artık yani.
Bacım yani bizi de bir etiketlersin artık.
Kardeş sıradan bir insan niye etiketleyeyim ben?
Sonunda vardık.
Vay be, sıradan bir insan diyor ya. Terbiyesiz adam ya. Ben çıkıyorum ya.
Biz, bur biz, biz burada millete şey yapıyoruz.
<laughs>
Haber sunuyoruz.
Biz burada namusumuzla tır sürüyoruz, tamam mı?
<laughs> Kardeş sıkıntı yok, etiketleriz ya.
Şimdi sen de yükünü bırakacağım, sonra bitirişini yap. Sonra tekrar şey yaparsın.
Vallahi çok bu hayat çok yük verdi bana ya. Şu yükü bırakayım artık ya. Vallahi bırakayım.
Ne vermiş olabilir acaba?
Vallahi bütün yük omzumda ya.
Oğlum adamlar sadece sana zaten dorseyi temin etmişler. Neyin yükünü taşıyor senden?
E, kardeş. Evet. Yükümüzü de bıraktık.
Bitirişini de yap. Sonra sen yoluna ben yoluma.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şuradan da uzun yola verelim bir tık. Ya ayıkıyor mu kardeş? Ne, ne alakalı hemen An- Ankaralı'ya bağladım birden.
Ay düşünmüyorum. Allah'ım ya. Allah'ın İstanbul'usu gidiyor Ankara'ya özeniyor. Görüyorsun değil mi?
Haydi bakalım ben şunu bir kapatayım geleyim.
Sen bir kapat gel.
Haydi. Bugünlük böyle olsun bakalım. Umarım kayıt almıştır.
Aman hadi görüşürüz.